Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün akşam sahurda açılış yapmıştım. Ondan sonra saat 5'te yattık Yaren'le. Eşim de sabah nöbetten geldi. O biraz uyudu. Şimdi hastaneye doğru gidiyoruz. Az önce duydunuz, öğlen ezanı okunuyor. 1:30 gibi gelin demişlerdi. Gidiyoruz bakalım artık bugün. Birden giriyor zannettim aracı. Artık bugün hayırlısıyla güzel sonuçlar alıp hastane işini halledeceğim diye düşünüyorum. Havada kapalı, yağdı yağacak gibi. Sizler de inşallah iyisinizdir. Şimdi hep beraber gidelim. Yemek için hiçbir planım yok. Dünden sadece çorbamız var. Bakalım neler yaparız ben de bilmiyorum. Tatlı yapasım var eğer inşallah hastane işim geç bitmezse diyorum. Görüşürüz. O kadar güzel yağmur yağıyor ki anlatamam. Hastaneden yeni çıktık. Saat 4'e geliyor arkadaşlar. İşimiz bayağı bir uzun sürdü. Bayağı stresli saatler geçirdik. Evde konuşurum inşallah. Herkese sahur vaktinden merhabalar arkadaşlar. En son hastaneden gelirken böyle ufak bir çekim yapmıştım ama ondan sonra eve geldik. Hem yorgunluk hem böyle bayağı bir stres yaşadığım için hiçbir şekilde video çekemedim. Eşim de ben de böyle iftar saatine kadar baygın yattık. Aperatif bir şeyler hazırladık. Orucumuzu da Allah'a şükürler olsun açtık. Omlet istediler. Omlet yapacağım. Şimdi telefonu sabitleyeyim. Kaşarlı omlet yapacağım sizlerle birlikte.
Öyle yani. İnşallah yarın gündüz gözüyle bugün olanları tek tek size anlatırım. Şimdi böyle bir parça tereyağı koydum. Burada da ne yaptım? 4 tane yumurta kırdım. Epeydir omlet yemiyoruz. Bugün omlet yiyelim dedim. Böyle geçen yaptığım poğaçalardan çıkardım. Sizlere göstereyim. Bakın hala yumuşacık. Ben böyle dondurucudan çıkartıyorum. Oda sıcaklığına geliyor. Ondan sonra da tüketiyoruz. Son bu kadar kalmıştı. Aslında bayağı koymuştum dondurucuya. Kaşarım bitmiş. Şöyle tel peynirimiz var. Tel peynirden koyacağım. Yarın da Allah kısmet ederse hastaneye gitmeden önce inşallah bir market alışverişi yapacağım. Bugün hastaneye gittim ama yarın tekrar gideceğim arkadaşlar. Kan alındı. Tekrar ultrason çekildim. Söylediğim gibi sizlere anlatacağım. Merak eden çok arkadaşım olmuş beni. Allah'a şükür iyiyim. Yani bayağı kötü saatler geçirdim. Yani kendi kendime çok heyecan yaptım. Ama hamdolsun. Onu diyordum ya. Gelince uyuduğum halde böyle uykum var gibi. Şunun arasına birazcık bu sefer baharat dökeceğim. Normalde dökmüyorum. Baba kız sohbet ediyorlar. Şöyle birazcık pul <laughs> biber dökelim. Bugün erken hazırlıyorum sahuru. Ama televizyona karşı böyle zaten oturuyoruz bayağı bir. Genelde ezanı bekliyoruz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle atalım. Bu bize yeter. Ben çok yemeyeceğim. Evet, omletim hazır. Çevirirken şöyle şurası kırıldı ama olsun. Kaşarları eridi. Burada çayımız da kaynıyor. Sofrayı da kurduk. O zaman bize afiyet olsun. Herkese hayırlı sahurlar diliyorum. İnşallah yarın tekrar buluşuruz. Herkese günaydınlar arkadaşlar. Günaydınlar diyorum. Bugün erken kalktım. Size dün söylediğim gibi hastane işim var. Onu halledeceğim. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Yunus Market'e gittim. Yasaklar gelmeden sebze meyve alışverişimi bugün salı yapayım istedim. Fakat meyve hiç güzel yoktu. Dönüşte ya pazara bakacağım ya da başka markete bakacağım. Şöyle maydanoz aldım. Taze fasulyenin fiyatı bayağı bir düşmüş. Bakın 9.95, benim aldığım 7.46 tutmuş. Taze fasulye aldım. Köy biberi aldım. 8 TL'ymiş. 2.70 tutmuş. Ben az aldığım için. Daha sonra dolma biber aldım. Bunun kilosu 8 TL, 3.54 tutmuş. Bunu fırında yapasım var inşallah tabii ki. Şöyle salatalık aldım. 4.60 tutmuş. Şöyle soğan aldım. Kilosu 1.95, 1.76 tutmuş. Marketlerde bomboştu çünkü saat şu an 11. Ben normalde bu saatte kalkamam ama söylediğim gibi hastane işim var.
Zeytinyağım şuradaki kadar şöyle çok azıcık kalmıştı. O yüzden kristalin zeytinyağını aldım. Ben bu markayı seviyorum. Riviera aldım. Daha sonra yeşil soğan aldım. 6 TL'ye düşmüş. 2,35 tutmuş. Burada da ne var? Patates var. Bunu direkt boşaltayım çünkü altı delinmiş. 2,45'miş. Benim aldığım 4,32 tutmuş. Oruçlu olunca bu popkekleri çok severim. 2 tane popkek aldım görünce. Başka ne aldım? Bir poşet daha var. Mis gibi nane koktu. Şöyle domates aldım. 9,95. Bu 9 TL tutmuş. Daha sonra mis gibi kokulu. Şu an o kadar güzel koktu ki anlatamam sizlere. Semizotu aldım. Bunun salatasını çok seviyoruz. 2,45. Patlıcan aldım. Uzun uzun aldım. İslim kebabı yapasım var. Bu da 5 TL'ymiş. Benim aldığım 5,67 tutmuş. Dolapta da 2-3 tane vardı aslında. Onu unuttum tabii. Ve geçenki pancar salatamız çok güzel olmuştu. Şöyle 3,81 tutmuş. 3 tane pancar aldım. Benimkiler çok beğendi. Bunda bir de mesela iftarda yedik, sahurda tekrar yedik. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ama süzme yoğurt alacaktım. Günler sonra, daha doğrusu aylar sonra ıspanak aldım. Bu ıspanak hoşuma gitti. Kilosu 3,95, 4 TL benim aldığım 800 gram gelmiş. Bunu mu yapsam, başka bir şey mi yapsam bilmiyorum. Bunu yaparsam şimdi suya bırakmam lazım. Bayağı bir yıkamam lazım tabii ki. Ya bunu keseyim, yanına da benimkilere başka bir şey de yapayım. Çünkü bir tek bu olmaz tabii Ramazan'da. Bugün çorbam falan da yok. Öyle aldıklarım bu şekilde. Burası toplam 96 lira 59 kuruş tutmuş. Bir meyvam kaldı. İnşallah dediğim gibi dönüşte onu da alacağım. Şimdi bunları güzel yerleştireyim. Tekrar buluşuruz. Evet arkadaşlar, sizler beni özlediniz. Ben sizleri özledim. İki günün sonunda tekrardan merhabalar. Gerçi dün hastaneye giderken çok neşeli gittim. Çekim yapmaya başladım ama hastane süreci çok stresli geçti. Çok aşırı panik oldum. O yüzden videoma devam edemedim. Şimdi bugün tekrar telefonu elime aldım. Sabah hastaneye gitmeden önce alışveriş yapmıştım. Sizlerle onu paylaştım. Şimdi annemle ablam kameralar aramıştı. Onlarla konuştum. Arayan, soran, mesaj yazan o kadar yoğunum ki anlatamam sizlere. Hatta YouTube'a topluluğa bugün yazabildim. Eşimle böyle hastaneye giderken müzik açtık. Böyle yani şarkılı türkülü gittik. O kadar iyiydi. Sonuçlarımı patolojiden aldım. 3 tane sonuç vardı. Biri simir sonucu, 2 tanesi alınan parçanın sonucuydu. Bir tane sonuçta bozuk E ile başlayan bir terim vardı. Hemen eşimin yanına gittim. Hoca daha gelmemişti bu arada.
Eşime gösterdim. İnternetten açtı. Korkma dedi, bir şeyler var ama dedi senin korktuğun bir şey değil dedi. Ama eşimin rengi böyle bir değişti gibi oldu. Ben öyle algıladım. Ben neyse içeri geldim. Onları servise almıyorlar. Ben volta atıyorum ama görmeniz lazım. Heyecandan öleceğim yani, panikten. O bozuk olan ne? Daha önce parça aldırdım, tamam böyle hücre çıkmıştı ama böyle bir yazı yoktu. Artık yani siz düşünün beni. Aranızda bu heyecanı, bu paniği yaşayan arkadaşlarım var. Çünkü bana daha önce yazdığınız parça aldıranlar var. Cidden yani o an çok başka bir şey. Yani bunu yaşayan, bu hastalıkla mücadele eden herkese o kadar dua ettim ki dün anlatamam sizlere. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Ben eşime güvenemedim. Eşim ilerlere gidiyor. Sürekli telefon elinde falan, bir şüphelendim. O an heyecanla telefonu açtım. En büyük hatayı orada yaptım. Ben genelde hastalık sonuçlarını hiç yazmıyorum. Yani bir iki kere böyle çok panikledim. Ondan sonra hastalıkla ilgili hiçbir şey Google'dan araştırmıyorum. Yazdım. O an heyecanla yanlış yazmışım cümleyi. 2-3 harfini yanlış yazmışım. Karşıma direkt açılan bir sayfa oldu. Onu tıkladım. İlk başta direkt en sık görülen rahim kanseri yazısını gördüm. Ya anlatamam o anı ya. Farklı bir şeydi gerçekten. Allah'ım kimseye yaşatmasın. Yaşattığı herkese de Rabbim şifalar versin. Canı gönülden dua ediyorum herkese. Allah herkesi sevdiklerine bağışlasın. Hemen eşimin yanına gittim. Niye benden saklıyorsun falan. Adam neye uğradığını şaşırdı. Saçmalama dedi. Hoca gelsin. Bir şey yok falan dedi ama ben yok daha. O esnada hoca geldi. Hoca geldiğinde ben tekrar ağlamaya başladım. Beni sakinleştirmeye çalıştı. Dedi korkma, kanser değilsin, tedavisi olan bir şey dedi. Tıbbi bir şeyler söyledi, anlamadım. Polipler çok fazlaymış. Bayağı bir polip varmış. Şimdi ne yapacak? Bana ilaç tedavisi uygulayacak. Ben bugün tekrar gittim. Dün kan alındı. Hatta yine aynı şekilde böyle iki damarım. Kan gelmedi, pırtılı geldi, az geldi. Kan sonuçlarımı bugün almaya gittim. Hocamla görüştüm tekrar. Yine aynı şeyi söyledi. 3 aylık tedavi uygulayacak. 3 ayın sonunda tekrar parça alacak. Ondan sonra bir 3 ay sonra bir parça daha alınacak benden. İnşallah neticeleri güzel olacak. Korkma dedi. Allah büyük. Bunlar illaki kötüye çeviriyor diye bir şey yokmuş. Ama kötüye çevirmiyor diye bir şey de yokmuş. Allah korusun. Her zaman söylediğim gibi tedbir bizden, takdir Allah'tan. Kurban olduğum Allah ne yazarsa onu yaşıyoruz tabii ki. Ama böyle sakin, güzel anlattığıma bakmayın. Dün gerçekten hani bilmiyorum bazıları, ha bu yapıyla da ilgili. Ben biraz şeyim, panik bir insanım. Aşırı böyle duygusal bir insanım. Hemen her şeyin en kötüsünü düşünen insanım. Bu da benim en kötü huyum yani. Ama yapacak bir şey yok. Huy. Allah razı olsun. Sabah da İlknurcuğum var benim Zonguldak'ta çocukluk arkadaşım. Onun kocası patoloji doktoru. Sonuçlarımı istedi. Biliyordu çıkacağını. Ona gönderdim. Aynı şekilde eşi de aynı şeyi söylemiş. Korkmasın, tedavisine olsun. Parçayı falan da aldıracağım tabii ki.
Ama şöyle bir şey var. Temmuz'da taşınma işleri var. Temmuz'a geliyor parça aldırma. Ya muhtemelen yeni gittiğim yerde olacak. Bakalım arkadaşlar, çok şükür hocam çok çok ilgili bir hocaydı. Beni çok güzel teselli etti. Sakın korkma dedi. Şu an için hiçbir tehliken yok dedi. Bir iki yerden de böyle raporlarımı gönderdim. Güzel şeyler duyunca da tabii ki de mutlu oldum. Ama kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Tedavimi sonuna kadar yaptıracağım. Allah korusun inşallah hiçbir şekilde kötüye çevirmez. Sizler bana her zaman dua ediyorsunuz. Benim de duam herkes için. Belki içinizde beni seyredip kanserle mücadele eden arkadaşlarım vardır ki vardır. Birkaç tanesini biliyorum. Allah'ım şifalar versin. Sonradan kendime geldim. Kendimi teselli ettim. Biraz daha düzeldim. Acayip bir şeydi dün arkadaşlar. Allah kimseye yaşatmasın. Böyle gözümden uyku akıyor şu an. Erken kalktım. Ispanağı yıkadım, suya bıraktım. Onu pişireceğim. Yanına bir çorba yapacağım. Eşimle gelirken hazır tatlı aldık. Canım tatlı istedi. Oruçlu da hastane gerçekten çok zor. Huriyeciğim de hastanedeydi. O da babasını hastaneye getirmiş. Onunla birazcık sohbet ettik. Öyle yani, Rabbim inşallah onlara da şifalar versin. Dediğim gibi Allah'ım herkese şifalar versin. Normalde meyve falan almaya gidecektik. O kadar yorulduk ki eczane falan derken kafam böyle çok karıştı. Hatta size göstereyim şu ilaçtan. Birazdan eczaneye gideceğim. 2 kutu kullanacağım ama ben bunu sanki reçetede 3 kutu gördüm. O yüzden gidip eczaneye soracağım. Ya kafamın dalgınlığıyla ben yanlış anladım ya eczane az verdi, bilmiyorum artık. Orada ne var? Oralar karışık duruyor. He, eşim aldığı sandalyeleri oraya koymuştu. Öyle yani arkadaşlar, 2 gündür iş güç yok. Dün geldim, direkt uyudum. İftara yakın kalktım. Çorbam vardı. Hemen bir şeyler hazırladık. Dediğim gibi oruçlu olduğumuz için hastane daha da yordu. Bakalım yani 3 ay sonra da inşallah sonucum yine iyi gelir. Tedavime devam edeceğim. Biliyorum birçoğunuz dua edeceksiniz. Ben şimdiden hepinizden Allah razı olsun diyorum. Benim de duam tüm hastalarla birlikte. Allah'ım hiç kimseyi o hastanelere düşürmesin, eksik de etmesin. Doktorlarımızdan, tüm sağlık çalışanlarımızdan Allah razı olsun. Gerçekten çok ilgililer. Özellikle Bozok Üniversitesi'nden çok çok memnun kaldım. Hocamdan çok memnun kaldım. Taylan Hoca'ya gidiyorum. Öyle arkadaşlar, bakalım zaman ne gösterecek. Diyecek bir şey yok. Ben şimdi ıspanakları gitmeden suya koymuştum. Birkaç kere yıkadım. Daha yıkamam gerekiyor. Onları yıkayayım. Onları ocağa atmadan hemen bir sağlık ocağı diyordum. Hemen bir eczaneye gidip geleceğim. Pideyi falan da almıştık. Vallahi zor gideceğim ama gitmem gerekiyor. Ya da diyorum yarın mı çıksam? Bilmiyorum, bir kararsız kaldım. Öyle bakalım. Şimdi ben işlerimi ayarlayayım, yemeklerimi ayarlayayım, birazcık uzanayım. Ondan sonra da tekrar buluşuruz diyorum. Şimdi yemeklere kısa bir ara verdim. Vallahi hiç halim yok ama mecbur dışarı çıkmak zorunda kaldım. Eczaneye uğradım. Çünkü hoca ilacı 3 kutu demişti ama bana burası 2 kutu vermiş. Meğersem 2 kutu karşılanıyormuş. O yüzden bir kutuyu bittikten sonra alacakmışım. Çıkmışken de nereye gidiyorum? Pazara gidiyorum. Vallahi çilekle muz alacağım. Bakalım güzel varsa hemen kenardan alıp çıkacağım bakalım.
Çorbayı hallettim. Saat 5.30'a geliyor neredeyse. Çok güzel yayla çorbası yaptım. Sabahtan beri yıkadığım ıspanakları da şimdi güzel bir şekilde kavuracağım. Ben şöyle biber salçası koyacağım. Az önce Fatoşcuğum da aradı. Allah razı olsun. Bu salça bana ta Osmaniye'den gelmişti. Canım arkadaşım göndermişti. Şöyle azıcık ekledim. Buradan selam olsun. Bu da son domates sosum. Az önce eczaneye gidince pazara uğradım ya. O kadar güzeldi, anlatamam size. Sabah gidip de Yunus Market'ten aldığıma pişman oldum. İlk defa çok güzeldi sebzeler. Zaten 21 gün boyunca pazar olmayacakmış. Yarın ileriki pazar var. Bilmiyorum ki oraya gider miyim? Normalde o pazarda şey oluyor dediler. Neydi? O gün bahçede hani ben hiç yemedim demiştim ya. Unuttum şu an. Aa, neydi arkadaşlar? Pastırmalı yapılıyor, yufkayla yeniyor. Şu an hepiniz bana söylüyorsunuz Yeşim şu şu diye de. Hatırlamazsam çatlarım. Yok, hatırlamıyorum. Gerçekten. Neyse işte hem orta bakarız. Nasıl yapılacağını da sizlere sorarım eğer bulursam. Sizler bana tarif edersiniz. Hem denemiş olurum diye düşünüyorum ama bilmiyorum, yarın kendimi iyi hissedersem böyle yürüme o pazara doğru gideyim diyorum. Hem de değişiklik de olur. Kafam da dağılır. Yarın yine uğrayacağım yerler var. Halletmem gereken işlerim var. Şimdi bunlar böyle güzel kavrulsun. Aşırı kırmızı yapmıyoruz. Saatlerce yıkadığım, canını çıkardığım ıspanakları şimdi ekliyorum. Bugün söyledim sanırım, tatlımız hazır. İnşallah kendime geleyim. Güzel bir tatlı yaparız sizlerle beraber. Ama gerçekten sağlık olsun da. Vallahi hiç ne yemek ne bir şey. Cidden sağlık. Karın bir çorbayla, makarnayla bile doyar. Şimdi ben çorbayı yaptım. Ispanağı yapacağım. Allah kısmet ederse Yaren salçalı makarna istedi. Güzel bir de salçalı makarna yaparım. Böyle karnımız doyar. Salata da yaparız. Bir de ben ne yaptım? Şimdi göstereceğim sizlere.
Şöyle birazcık uzansam, dinlensem çok iyi olacaktı ama olmadı. Telefon trafiği, işte yemek falan derken tekrar dışarı gittim geldim. Şöyle çok azıcık su ekleyeceğim. Geçen bulgurla yapmıştım. İlk defa çok beğenmiştik. Yine bulgurla yapacağım. Altını açalım. Şöyle kapağını kapatalım. Pişsin birazcık, bulgurları ekleyeceğim. Bugün biz ne yaptık? Şöyle sizi alalım. Bayağıdır simit yemiyoruz. Özellikle Ramazan'a girdiğimizden beri bunları aldık. Sıcacık çıtır çıtırdı böyle Ankara simitçisinden aldık. 6 tane aldık. Ağzını bilerek kapatmadım yumuşamasın diye. Bunu sahurda yiyeceğiz. Diğer 3 taneyi de buzluğa attım. Canımız istediğinde yeriz dedim. Hatta yarın gidersem bir 6 tane daha alayım diyorum. Böyle sahurda gerçekten iyi oluyor. Eşim pişi de seviyor. Aslında bir gün pişi de yapsam iyi olur da. Öyle arkadaşlar. Yine çok konuştum. Yemek pişsin bakalım. Evet, Allah kabul etsin. Oruçlarımızı açtık arkadaşlar. Şimdi eşimle kendime kahve yapacağım. Yaren istemedi. Biraz makarnamız ve çorbamız kaldı. Buraya tatlılarımızdan koydum. Şöyle soğan tatlısı çok severim. 4-5 tane bundan almıştım. Bir de ne aldım? Soğuk baklava. 2 gündür tatlı yapamayınca, yiyemeyince bugün hazır aldık artık. Şimdi şöyle yarım yarım ekledim. Bir ölçek daha koyalım. Kahvemizi yapalım. Sodaları çilekli çok seviyorum. Şimdi sodayı da açacağım ama ondan önce bunu yerine kaldıralım. Tamamdır. Elimi de yine her zamanki gibi tencereyle yaktım. Vallahi illa bir sakarlık yapıyorum. Bu arada telefon trafiği vallahi çok yoğundu. O yüzden yemeklerin pişmiş halini gösteremedim. Sofrayı falan zaten çekmeyecektim ama ıspanağı falan gösterecektim. Artık kusuruma bakmayın. Şimdi kahve olsun bakalım. Evet, kahveyi içtik, çayı içtik. Ne var bugün? Masumlar Apartmanı var ama ben hemen kapanış yapmak için Yaren'in odasına geldim. Videomu yüklemeye alacağım. Sahurda da inşallah her zamanki gibi yine sizlerle beraber olacağım. Yarın tekrar hastaneye gideceğim arkadaşlar. Neden gideceğim? Kafam o kadar dalgın ki doktorun ilacı nasıl kullanmam gerektiğini söylediğini unuttum. Eczane günde 2 kere diye yazmış ama hocam sanki günde 3 kere dedi. 10 gün kullanacaksın, sonra ara vereceksin, tekrar kullanacaksın gibi bir şeyler söyledi. O yüzden emin olamıyorum. Hatta sorduğum arkadaşlarım oldu. Eczacı arkadaşlarına falan danıştılar ama doktora gitmemi tavsiye ettiler. O yüzden de muhtemelen <laughs> yarın tekrar bir hastaneye gideceğim. Tekrar bir hocamla görüşeceğim. İlacı 3 ay kullanacağım için hani net öğreneyim nasıl kullanacağımı.
Öyle arkadaşlar, bir günü daha bitirdik. Bundan sonra inşallah Allah izin verirse yine hep beraberiz diyorum. O zaman ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah çok konuşarak sizleri sıkmamışımdır. Çünkü böyle hastalık anlatınca sıkılan maalesef ki arkadaşlarımız var. Ama burası günlük kanal. Burada iyi gün, kötü gün her şeyi sizlerle paylaşıyorum ki iyi ki varsınız diyorum. Sıkılan arkadaşlara da maalesef ki güle güle diyorum. Hasta olmayan hiç kimse burada tutup da hastayım demez arkadaşlar. Yani 2 gündür ne çektiğimi ben biliyorum. O yüzden lütfen kimse kınamasın. Farklı yerlere çekilmesin. Ama şükürler olsun gayet iyiyim. Evet, o zaman ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Sıkılmamışsınızdır. Sizleri sıkmamışımdır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Hepinizi öpüyorum. Yozgat'tan hepinize de kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.